Hedefimiz bu sene de şampiyonluk kupası. Bu takıma zor biraz rakip dayanması. Hadi Başakşehir'im.
Başakşehir Futbol Akademisi ve Kupa Meydanı'nın açılışı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirildi. Kürsüye çıkan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 2024-2025 Trendyol Süper Lig sezonuna ilişkin önemli mesajlar verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında hangi sebeple olursa olsun futbola husumetin, holiganlığın, kavganın, ideolojinin girmesi her şeyden önce sporun ruhuna zarar verir dedi.
Hangi sebeple olursa olsun futbola husumetin, holiganlığın, kavganın, ideolojinin girmesi her şeyden önce sporun ruhuna zarar verir. Elbette herkesin tuttuğu bir takımı, renklerine aşık olduğu bir kulübü, tekniğine, karakterine, oyununa hayranlık duyduğu bir futbolcusu mutlaka vardır. Ama hiçbir şey ülkemizin ve milletimizin huzurundan daha mühim değildir. Ülkemize ve Türk futboluna kaybettiren bir anlayışla hareket etmenin hiçbir bahanesi olamaz.